Merhaba arkadaşlar. Elektrikli ısıtıcı iki litre suyu on iki dakikada, gazlı ısıtıcı bir litre suyu on beş dakikada kaynatıyor. Şöyle diyebiliriz. Gazlı ısıtıcı iki litre suyu otuz dakikada kaynatır diyebiliriz. Soruyu çözerken bunu kullanacağız. Seda Hanım oda sıcaklığındaki iki litre suyu elektrikli ısıtıcıya koyup elektrikli ısıtıcıyı açtıktan on dakika sonra elektrikler kesiliyor. Yani burada on dakika iş yapıyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz. on iki dakikada tamamını bitirebiliyorduk. on dakikada ne kadarını bitirebiliriz? on ikide onunu. Yani on bölü on iki kadarı bitecektir işin. Sadeleştirme yaparsak işin beş bölü altısı bitti. Geriye kaldı. birden de beş bölü altıyı çıkartıyorum. altı kere bir altı, yani bir bölü altı. İşin bir bölü altısı kaldı. Geriye kalan bir bölü altılık işi gazlı ısıtıcıya yapacağız. Burada iki litre su otuz dakikada kaynıyor. bir bölü altısı kaç dakikada kaynar? otuzda bir bölü altıyı çarpıyorum. Yani otuz altıya bölersem beş dakika. Daha önce on dakika çalıştırdık elektrikli de. Şimdi beş dakika çalıştırıyoruz. Toplamda on beş dakika. Yani cevabımız C seçeneği olur. İyi çalışmalar.